Evet arkadaş, ne böyle? Ay pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Aşık evini oraya yapmayacaksın.
Ben buraya yapmak istiyorum.
Hayır, öbür duvara yapacaksın.
Orada şeyler var.
Ya otları kıramıyor musun sen?
Kırmayacağım.
Vay çakal vay.
Bana bakma, duvar öreceğim. Birazdan. İnşallah.
Tamam. Ben olsam ışık taşı alardım. <laughs>
Geldik fasulyenin faydalarına.
Fasulye mi? Ne fasulyesi? Kızım evladım. Evet yapıyorum.
Al.
Yukarıda Dubai yerliğin ne yapıyoruz?
Al.
Ne yaptım?
Creeper.
Bir şey olmaz, şimdilik sana patlamaz. Hayatta kalma yapacağız sana patlatı. Yalnız evimde çok büyük olacak. Duvardan daha büyük olacak. Hı? Şöyle.
Ben sabah olması için yatıyorum.
Ayşe evime bak.
Yatıyorum ben.
Dur hemen ben de yatayım.
Sohbeti açayım.
Ama sonra yatağa koyacağım çünkü ben yayı üst tarafa katacağım. Hadi ben yat ya. Yatamıyorum. Ben yatamıyorum. Vay.
Benimki Sudenaz 1310.
Kız yatsana.
Ne oldu? Hı.
Bak, bak evimin büyüklüğüne.
Bak. Oha, senden çaldım, böyle yapacağım ben de.
Ayşe yapma.
Şaka yaptım. Ben zaten böyle yapacağım.
Bak kocaman yaparsam vallahi kıyayım. Bak elimde TNT var.
Ben iki katlı yapacaktım zaten.
Ben 3 katlı.
Bence iki katlı evler daha iyi oluyor.
Hayır, ben gideceğim 10 katlı yapacağım. Vazgeçtim. Zaten bir tane evimde bir tane soyumda bayağı bir katlı ev yaptım.
Ben de.
Ev abi büyük oldu değil mi? Oho, bunun ta pencereleri var. Oho, bunun ta...
Oha, benimki seninkinden daha uzun oldu.
Yalnız benimki daha olacak. Bu ta birinci kat. Hemen ikinci katın sistemini de yapıyorum. Evet. Ya bu
Baksana, buraları hep Rengarenk ev boyayacağım.
Bak birinci katın daha duvarlarını yapmadan ikinci katın duvarlarını yapacağım.
Nerede?
Bak Ayşe gaz.
Hı.
Daha yapıyorum.
Videoyu durdursana.
Ayşe arkadaşlar yuh yani değil mi? Yuh. Götüm sıkılıyor. Aha sıkıldım.
Alperen videolarda küfür etmiyorduk.
Hadi uyu ya. Allah kıyıpı yatakta yatacak. Yatamadım.
Herkes 3 katlı ev. Bir tane kural olsun. Herkes 3 katlı ev yapmak zorunda, tamam mı?
Tamam ben 10 katlı yapacağım.
Evet, ben 3 katlı.
Ben kaç katlı yapacağım diye böyle yapacağım. Sonra duvarlarını geyiği yapacağım. Evet hemen bir tane daha bunun bir şöyle bir şurasını yapalım. Arkadaşlar bayağı bir yüksek olmadı mı yani?
Evet arkadaşlar, buraya bizim yaşadığımız 10.000 tane bina sığar.
Evet. Vallahi
Yani şu ev kadar. Ya bakar mısın? Bizim izlediğimiz sinema salonu gibi oldu.
evet bizim istediğimiz bile de vallahi tsunami yaparsak vallahi ben bayağı bir katlı yapacağım. Tsunami yaparsa ben en üst katıma çıkayım vallahi.
Ben balkonda yapacağım.
Bak tsunami şey yaparsa ben olsam balkon yapmazdım.
Havuz da yapacağım. Neden?
Tsunami balkondan giyecek.
Tsunami ne ya?
Böyle kocaman su var ya. Sen bil.
Ama balkonsuz ev mi olur?
Olur.
Olmaz. Bizim evde 2 tane balkon var.
Sanki bizde yok, bizim ön balkon arka balkon var.
Ara balkon. Ara balkon derken?
Evet.
Arası yani.
O aşık 400'lere çıkarsan yavaşlayacaksın sen.
Neden?
Neden? Çünkü ben oyunu neye gidersem oyayı yavaşlama yayı yaptım.
Nasıl? Hiçbir şey anlamadım dedim ben.
Bak ben gide gide birazcık yavaşlayayım.
Ya bakar mısınız arkadaşlar? Dolap gibi oldu. Alperen göstersene, dolap gibi oldu.
Hakikaten arkadaşlar oya kitaplık yak.
Dolap oldu.
Sana kitaplık yaparsın arkadaşım.
Evet. Kitaplık yapmayı düşünüyordum ben zaten. Şaka yaptım.
O zaman o ne olacak tabii.
Merhaba Hulk. Merhaba, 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 merhabalar.
Senin daha büyük olabilir ama ta bu sütü ta bayağı bir şey yapacağız. Vallahi bu ya cami bile yapacağız. Yalnız ben camiyi buldum. Gel yanıma.
Bir saniye bin yapmaya çalışıyorum.
Bak. Bak cami işte bu bak. Söyleme şeyi de var.
Dalga geçme camiyle.
Doğru.
Bakar mısın ben nerelere <laughs> çıktım?
Sen uzaya çık. Hani bak.
Evet geliyorum.
Kesin buradan düşer.
Anacığım. <laughs> Anne. <laughs> Bir daha. Hadi ikimiz de böyle yapalım mı?
Hadi.
Ben böyle yapacağım. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki uçuyor bakın. Bak, bak uçuyor.
<laughs>
Bak uçuyor. Allah düşüyor.
Anne.
Götü kıyıldı.
<laughs> Alperen videolarda küfretmek yoktu.
Vay çakal vay. Bir de köylüler diyor ki lan bu ne boktu.
Oh, bu evi yapana kadar dünya geçer arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız ben gözlük takıyorum.
Bak. Bence sana çok yakıştı.
Takardım. Yakıştı mı?
Evet.
Bak.
Çok yakışıklı oldun Alperen.
Bak bu TNT. Bak. Bak bunu çekersen patlayacak.
Hayır Alperen. Hayır Alperen.
Şaka yaptım şaka. Puh. Bak tek bu kadarcık kıyılıyor.
Nasıl?
Bak. Yalan şaka yaptım ben kırdım ama bak. Bak nasıl patlatıyor.
Bir saniye.
Bak.
Nerede?
Bak Ayşegaz oyunu bilmiyor diye göstereceğim. Bak nasıl patlatılıyor. Dur, demek böyle olmuyor. O zaman makas. İşte çakmak. Çakmak gitti. Çakmak öldü. Çakma Allah yapma teli.
Ölmek istiyorum.
Bak. Bak Ayşegaz. Lan yanmıyor. Patlamıyor ya bu.
Bir şey olmaz. Boş ver.
Ben de o zaman seni yakayım. <laughs> Gittim köylüyü yaktım. Yalnız bir tane altın kılıcı büyülüyorsun. O vurduğu kişiyi yakılıyor.
Tamam tamam.
Yanıyor. Oho, ta bu evin içi var.
İçini düzenlemek var bir de.
Evet.
Ben sizin yerinizde olsaydım hemen evin içini düzenlerdim.
Neden? Oho, bunun ta duvarı olacak, çatısı olacak, götü olacak, tapusu olacak. Göt diyerken yani işemeyi.
Almak için tapu da oluyor arkadaşlar. Tapu. Kapı değil.
Kapı.
Tapu, tapu.
Tapuluk.
Tapu ne biliyor musun?
Ne? Tapı.
Hayır.
Su faturası.
Hayır.
Ne? Bok mu?
Hayır. <laughs>
Hemen düğümden bir tane
Evi almak için aldığımda evi...
paya.
Hayır.
Fasulye.
Hayır.
Bok. Evet. <laughs>
Arkadaşlar baksanıza, büyük bir başarı gerçekten.
Yani seninki 3 katlı, bak benimki kaç katlı?
Kaç katlı yaptın sen?
Hani baham?
4 katlı yapmışsın. Bak he.
Bakayım 4 katlı mı?
4 katlı.
Onun da yalnız sonunda ben araştırmayacağım ki hileyle araştıracağım.
Benimki 3 katlı.
Araştırmalar evet.
Dünyanın en zor evi. Ama çok da güzel olacak.
Hemen bir yazalım. Bitirelim. Gidelim.
Yapalım edelim.
Hemen 2 yazalım. Şu bunları neden yapıyorum? Çünkü vergiden değil katacağım.
Merdiven.
Evet anne.
Evet. Ben de katayım. Bari birazdan.
Maya biraz daha çok çekiyorsun. Bu da ikinci kat.
Rant mı?
Seninki 3 katlı ezik.
Videoyu durdursana.
Evet arkadaşlar, kuzenim diyor ki boku durdursana bir.
Hayır. Videoyu durdurur musun bir saniyeliğine dedim.
Bir saniye alayım. Bu kaçı? He, 2. Bu o zaman 3 yazak. Bakayım son kat mı? Arkadaş bak 4 kat mı 5 kat mı?
<laughs> Daha benim çok katım var.
Hakikaten 4 kat. Ama yalnız bu 4 kat değil 5 kat.
Evet, 5 kat yaptım şimdi sen.
Hayır.
Şimdi 5 kat oldu.
Neyle ne?
Boş ver.
4, 5 kat.
Yok, 4 katlı.
Hayır.
Bak. Bak Alperen. Bak.
Ya bak yazdım.
Burası 5.
Bak yazdım.
1, 2, 3, 5.
Yazdım ama bir tane daha yapacağım. Helikopterin gelmeyecek. Yeni yapacağım orası da.
Bak bura 1.
O ya bir değil. En aşağı.
Bura 2.
Ha öyle değil Aşık. Buraya gel.
Bura 3.
Aşık buraya gel.
Ne?
Bak bu yerlerde ne yazıyor? O değil. Buna bak.
1.
Üste çık. Burada ne yazıyor?
2.
Kın.
<laughs>
Yemiş bloğunu kırdı ya. Salak bu. Burada ne yazıyor?
3.
Burada ne yazıyor?
4.
Burada ne yazıyor?
Hiçbir şey. <laughs>
Hiçbir şey mi? Aslında burada beşincisi de var. Bu yeri böyle yapacaktım.
Ha, çok uykum geldi.
Hemen yatağımı katayım. Ben en üst katı yatak yeri yapacağım. Çık çık bitmeyecek.
<laughs> Ben ikinci katı yapacağım.
Evet ya.
Aa, ne ara sabah oldu.
Bok sabah bu.
Şeyde küfür etmiyorduk. Alperen küfür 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 kötü bir şey. Bir şey.
Tamam da ben senin götünü görüyorum yani.
Ya ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Hey, götümü görüyor.
Götü açıktı.
Ayıp Alperen. Çok ayıp bir şey.
Şaka yaptım. Üstünde tepe bir şey vardı. Onun da göt deliğini bile görüyor. <laughs>
Tövbe. Ne? Ne? Ne bu mu?
Evet.
Bu mu?
Orada düşüyor.
<laughs> Ne oldu ya? Ne oldu? Dili çıktı.
Benimki bitti. Ben Barbie'den de kaçıyorum.
Hani ne ara bitti senin? Ben helikopter yapacağım.
Şaka yaptım. Helikopter yapılamıyor ki.
Ama ben oyuncuktan yapacağım. Tane.
Ya su uçacaksın o zaman hayatta kalma yapınca? Helikopter uçabilen bir şey. Kuzenim şok oldu. Ya duvardan daha büyük bir ev yapacağımı düşünseydim duvar daha yüksek yapardım.
Senin kaç tane kuzenin var Alperen?
Ben sana.
Bizde 9.
Ha tamam beni ya diyor tamam.
Benim 9 tane kuzenim var.
Evet arkadaşlar kuzen
Kuzenlerini sayıyor şu an. <laughs>
6.
Ne?
Muhammed abimi saydın mı?
Yo abla o benim
Benim bile 11 kuzenim var.
abla o benim kuzenim mi abim mi?
Hayır, Muhammed abim senin kuzenin oluyor. Esra ablam da kuzen oluyor. 8. Ondan sonra bir de köydekiler var 9 10. 11 hatta. Ya da 12. Evet 12.
Benim sadece 9 tane kuzenim var ve benim tek kuzenlerim sizsiniz.
Ay.
Baba tarafından hiç kuzenim yok. Hiç tanıdığım yok.
O zaman erkek kuzenim var mı?
Var.
O baba tarafından.
Hayır Alpen öyle olmuyor.
Hayır.
Dolaplık gibi oldu.
Hayır, o dolaplık değil.
Raf, raf, kitaplık, kitap.
Kitaplık mı? Evet arkadaşlar yapıyorum. Evet arkadaşlar yapıyorum. Hiçbir sakin yok. Hiçbir sinirlenme yok arkadaşlar. Ve hiçbir ses yok. Ben bile konuşmuyorum. Gel. Evet arkadaşlar videoda bağırmamalıyız arkadaşımız şeyde. Lan senin var ya ben. <laughs> At mı giymiş?
At girmiş içeriye. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
At mı giymiş? İnek var. İnek giymiş. İşte koyun var.
Hayır.
Koyun giymiş.
Hayır, at var içinde benim evimin.
Bu ne o zaman Aşigaz? Bak koyuna bak.
Benim evimin içinde. <laughs>
Sevinin içinde bak ne de olacak. Gideceğim.
Hayır Alperen. Zombi koyma. Küstüm Alperen.
Zombi yanar ki ben gideceğim başka bir şey katacağım.
Ha, anladım.
Geliyor. Ama yanmayan şey. Domuz adam.
Ne? Hayır. Domuz adam da yanıyor.
Yanmıyor ki bak. <laughs>
Gölge o.
Ne? Bak gelmiyor. Ama yalnız Ayşe Gaz bak bundan iki tane daha katarsan. Ama bak Ayşe Gaz sana bir şey söyleyeceğim. Bundan iki tane ya da bayağı bir tane domuz adam koyarsan ne birisine vurarsan bütün çetesinin üstüne gelir. Gerçekten domuz adamlar hiç kimseyi sevmez. Boku bile sevmez. Bok yapsak boku sevmez. Evet arkadaşlar.
Biz de sevmiyoruz boku. Ama ayıp şey.
O da sevmiyor ama videolarda hep sıçıyor. Evet arkadaşlar ne yapıyor? Evet yapıyoruz. Hiçbir konuşma yok. Ben bile konuşmuyorum. Anacığım.
Aha.
Abim abi büyük oldu ya bu. Tavuğun camlayı var, camlayı.
Ne? Alperen kimin evi daha büyük oldu sence? Bence benim evim.
Benimki 5 katlı, seninki kaç katlı?
3. Ama ben daha büyük yaptım. Benimki daha uzun.
Ama benimki seninki uzun, benimki fazla kat, ikimizin de aynı.
Oho tabi benim bayağı bir işim var.
Aa, bakar mısın benim işime?
Senin işin yok bile. Evet.
Bugün de
Aşika senin evin biterse gelip bana yardım edebilir misin?
benim evim bitemez. Tamam, sana yardım ederim söz.
Tamam sağ ol. Evet arkadaşlar bu videoda valla çok uzun oldu. Ya ikimizin evi biteniyken videoyu çekeceğiz Aşika.
Evet.
Evet arkadaşlar yapıyorum. Azıcık bir kısırlaştırma aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam evet.
Ama sadece burayı bembeyaz kapla.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi her yeri bembeyaz kaplıyorum şöyle.
He he he. Ya ablam yapıyor, ablam. İnanmayın ben ablam katıyor blokları.
Hayır.
Ablam katıyor. Ablam katıyor. Eminim bu yapatlarsan kesin ablamın sesi gelecek. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi burayı da
Bak gördün mü, sessiz konuştu. Çünkü ablası var. Ben görüyorum ablamı. Yok dalgıcıyım ama deme aşık. En ağlayan ben.
Bizim yöresel dansımız.
En ağlayan bebeklerden hepsi benim değil mi? Evet.
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Vermiyor ya tableti.
Evet.
Senin telefonun nerede? Ben oynayacağım. Oyuncaklarla oynayayım ben.
Hemen katayım şunu da.
Ya da telefonumla oynama.
Şöyle.
Telefonda yok ya.
Evet. Tamam. Evet. Bu. Lan aç giymiş. Cık. Öl gebe. Tamam öleyemiyor. Senin sınırsız canın mı var? Öl gebe sıç. Aha sıçtı. Evet. Kaç. Bak iki bu yaşlı ölecek. Ben bilmiyorum mu? Yalan mı ya? Değil mi?
Evet. Bakın ne yazdım. Yazmadım bile, kafadan bir şeyler attım. Evet. Ben giderim.
Hayır hayır. Çok güzel bir şey.
Evet, ablamla Ayşe kadın fısıntılıya geliyor, tam bir fısıntıla ikisi.
Senin odan. İstediğin kadar bir şey yapabilirsin odana.
Yap.
En üst kat senin odan. En altındaki kat da benim odam. Ben tuvalete giriyorum.
Hop hop. Ayşe gaz tuvalete gidiyor, ablam oynuyor.
Her şeyi söyleme Alperen.
Bak Ayşe gazın sesi gelmeyecek, ben biliyorum. Ablam oynuyor. Çünkü seversin. Bak ablam yapacak. Benim videomda bildiğin çok çene yapar. Çok gerçek hayatta çene yapıyor ama video çekerken öyle yapmıyor. Çünkü ablam oynatıyor. Evet. Evet şaka yaptım. Ayşe bir bok bile söylemeye çok korkuyor vallahi, söylese altına ya yapacak. Şu an altına yaptı. Hani konuştu ya o da. Ya sıçtı gitti bitti.
Alperen küfür etmek yoktu.
Bak konuşuyor işte, bak altına yaptı şimdi. Evet. Ya Ayşe bir de bak ben ata dedim ki öl geber sıç dedim. Sıç deyince diye köylü at. Ayıp diyen bir şey var be.
Şu an kuzenim oynuyor ve kendi odasını yapıyor.
Ben size dedim.
Ne olmuş?
Ne olmuş ki? Bok olmuş. Evet. Yapamıyorum. Lan saat gibi ya. Ben bunu artık saat diyeceğim. Yürümüş saati. Ama ismi öyle değil. Vay çakal vay. Işık kat boş ver ya. Ne güzel ışıklandıralım. Işıklandıralım gelmeyecekti. Zamanlı bebekti. Elinlerden gelmeyecekti. Zamanlı bebekti. Eğer gerçek yüzümü görmek istiyorsanız like atıp abone olup bir de çaldı. Video bitince de bunu söyleyeceğim. İnşallah iki sen söylersin. Her gün video çekerken bunu söyleyeceğim. Neden? Çünkü like olun diye. Ya yakalayacağım ama.
Ama bakın like olsun bak siz isteyen değil, bazılarını tanıyorum bazılarını tanımıyorum.
Oraya eşyalarını koydum.
Kuzendeyim de istiyor benim veriyorlar diyor.
Ben kendi yapacağım.
Lütfen bakın bazılarınızı kim olduğunu biliyorum, bazılarınızı bilmiyor.
Asansörle benden asansöre Asansör biliyoruz. Onlar asansöre normalden konuşuyorum.
Lütfen like atıp abone olup bildirimle çalmayı unutmayın. Şöyle aşık kafasını yumruk attım. Gel lan kafanı yumruk açacağım.
Hayır Alperen, hayır atma.
Gel gel. Puh.
Ah!
Şa!
Arkadaşlar şaka yaptı.
Vay göte vay. Acıyor bak. Acıyor söyle.
Evet arkadaşlar. Alperen bir bloğu da ben koyabilirim. Bir tane blok.
Tamam.
Nereye kaplayayım ben?
Bunu kim kattıysa Allah belasını versin.
Valla ben katmadım. <laughs> Suden'in Allah belasını versin. <laughs>
Çok güzel olmuş.
Suden'in ayağında delik değişik bir çorap. <laughs> Delik değişik.
Vallahi ben
Alperen'in oturduğu koltuk delik değişik.
Ilgaz burayı camlarla mı kaplayacağım?
Hayır. Sen bir sabah olduk dur dur dur.
Ilgaz hayır.
Sen bir sabah olduk dur.
yapacağım. Evet yapacağım.
Ilgaz.
Sen bir sabah olduk dur.
Allah güneş.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi yorumdan like atarsanız güneş olacak otomatikten.
Videodan.